Merhaba değerli magazin severler. Seda Sayan'dan sonunda evlilik itirafı geldi. Aşk haberlerini sürekli yalanlayan Seda Sayan, aşk yok, iş var açıklamaları yapıyordu. Samimi pozlar verdiği sahnede de oldukça yakınlaştığı Çağlar Ökten'den evlilik teklifi aldığı haberleri sonrası 59 yaşındaki Seda Sayan'dan sonunda itiraf geldi. Daha önce 6 kez evlenen Seda Sayan 7. evliliğini kendisinden 25 yaş küçük sevgilisi Çağlar Öktem ile yapacak. İşte Seda Sayan'ın magazin gündemine bomba gibi düşen o aşk itirafı. Seda Hanım evleniyor musunuz sorusuna her zamanki dobları ile yanıtladı. Teklif aldığım doğru. Çağlar daha önce bir evlilik yapmış. 11 yaşında bir oğlu var. Şu an her şey yolunda gidiyor. Çok iyi anlaştığımız kesin. Hayırlısı. Sayan geçtiğimiz haftalarda verdiği bir röportajda çocuğun babası hariç geri kalan evliliklerimi saymıyorum. Evlenecek zaman tam bu zamanmış. Daha dinginleştim. Şimdi yanımda biri olsun isterim demişti. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.